Bana bak.
Ahmet abiyi gördük burada.
Bir yemekli
Kıyıköy'de Papuç Deresi'nin kenarında oturuyordu.
bunu aşağı atalım.
Ondan biz şimdi bir sohbete daldık.
A yapıyor.
Ay yapıyordu.
A, I, U, A. Ama kime yapıyorsun bu işi?
Ama kime yapıyordu diyor işte o bizim karşımızda gördüğünüz gibi o bizim Ahmet abimiz. Kıyıköy'e kaçmış İstanbul'dan.
Kaçtım.
Kaçmış buraya gelmiş. Kafayı biraz sıyırmış.
Sıyırdım.
<laughs> Orada sıyırınca gitmiş.
Gitti gitti yani. Kafadan gitti, buradan gitti.
<laughs> Oradan gitmiş başka nereden çıktığı belli değil tabii. Biz bunu Kıyıköy'de bulduk. Evet, şimdi nasıl geldiniz buraya?
Evet, buldu.
Nasıl bir yolculuk geçirdiniz? Kime nasıl geldiniz?
Ha. Ben arabayla gezerken orada yanıma Leyla Sayar geldi.
He. <laughs> Kaça sayıyordu? <laughs> Peki tamam. <laughs> Ahmet Tarık Tekçe yok muydu yanında?
Saya saya sonra kaydım.
He. <laughs> Kime kaydın? <laughs> Olmuş bu. <laughs>